Katalogdan değil, yerinde görerek alın. Çerkezköy'de 1975 yılından bu yana hizmet veren Görkem Mobilya, Trakya'nın en büyük ofis büro mağazasını Kapaklı Levent Caddesi'nde hizmete açtı. Yüzlerce çeşit ürünün bulunduğu mağazada vatandaşlar ofis ve büro mobilyasını katalogdan değil, görerek seçebilecek. Açılışa özel ise çok büyük indirimler var. Firma kredi kartına da taksit yapıyor.
Çerkezköy'deki mağazalarımızdan sonra dördüncü şubemiz olarak ve Trakya'nın en büyük ofis mobilya mağazasını kurmuş bulunmaktayız. Her bütçeye uygun, çok güzel, çok şık ve açılışa özel mükemmel kampanyalarımızla tüm halkımızı bekliyoruz. Bu fırsatı bence herkes değerlendirmeli.